Fakirliğin diz boyu olduğu, çulsuz olduğumuz Mount and Blade Bannerlord 3. bölümüne hoş geldiniz. Ama az çok çözdüm. <laughs> En azından görev nasıl alınır, nereden para kazanılır falan az çok çözdüm. Bakalım, gördüğünüz gibi 71 dinar var, gayet zenginim. Ve bir bakalım. Nasıl görev alıyoruz? Şuradan mavi ünlem çıkıyormuş. Yün dokumacısı Talison. Kaçak avcılar ordusu. Oyunda can sıkan bir şey varsa her karakterle konuşmak istediğimizde bu yükleme ekranı geliyor ve en azından 5-10 saniye yiyor her seferinde ki gayet sıkıcı bir iş. Bir sorun için yardıma ihtiyacım var. Kaçak avcılar, ne yapabilirim? Tamam. Centurion'a git, hepsini öldür. Eyvallah. Kavgaya karışmak istemiyorsan yetenekli yoldaşlarından birini. He. Kendim gideyim. Adam bırakmayayım şimdi, çok ölürler falan. Şimdi hemen ticaret. Ve de. Evet, çözdüğüm şeylerden biri. Burada paranın yanında yeşil yanıyorsa ucuza alınıp satılıyor demektir. Herhangi bir renk yoksa normal fiyat da gözükmüyor ama buradan bir bakalım. Ve de kırmızı yanıyorsa bunun gibi çok pahalıya satılıp alınıp satılıyordur burada. Ve burada yanında yazdığı gibi Poros'tan 55'e, Makep'ten 40'a, Omor'dan 62'ye satın alabilirsiniz vesaire. Şimdi olay ne? Yeşile alıp kırmızıya satmak. Mesela çömlek 52. Yeşil gösteriyor. Alalım. Şimdi 81, 3 tane çömlek alalım. Ağırlık sınırımıza da dikkat edelim, geçmeyelim. Şimdi şehir merkezinde yürüyüşe çık. Şehir merkezinde yürüyüşe çık niye diyor? Çıkalım. Yani grafikler Warband'a göre epey gelişmiş. Hani akıcı bir oyun ama işte dediğim gibi bazı detayları atlamaları hoş olmamış. O ne ya öyle? Mavi bir şey var yerde. Al al. Güzel. Güzel dedik. <laughs> Grafiğe bak. Ya burada ne yapacağım ben onu anlamadım.
Neyse biraz bakayım öyle etrafa sağa sola. Şu dayıları falan mı öldüreceğim? Yo. Acaba şu dayıyla konuşmam gerektiği için mi böyle? Şu göreve bir daha bakalım. Lirkaron'da Centurion. Bölgenin ortasında sularının taş bir kaynaktan doğduğu yerin yakınında. Burası köy galiba. Değil mi? Bakalım Centurion. Evet buradaymış. Dayı buraya gideceğiz. Burada bir şey öldüreceğiz. Burada avcı öldüreceğiz herhalde. Anladığım kadarıyla. Ama köyün içinden bunlar. Köyün içindeler herhalde. Asker topla, ürün satın al. Şimdi bu görevi de yapmadım. Yani sana daha önce kiraladığı kaçak avcılardan bahsetti. Senden Sentinel'e gidip gece vakti. He. Neyse zaten gece olmak üzere bir süre burada bekle diyelim. Aa bir dakika. Aa, beklemeyi bırak. Şu dayı da ünlem var. Gel buraya. Allah seni bildiği gibi yapsın. Neyse gece oldu. Gidelim bakalım ne olacak. Kaçak avcılara müdahale et. Edelim. Kaçak avcılar da bana müdahale etmez. Ama dur bak.
Arrows! Move! Move! Footmen! Archer! Forward!
Oo dayı ne oluyor? Şey yağıyor üstümüze. Bu arada durum ne? 18 kişiye 13 kişiyiz. Galiba bunlar okçu olduğu için hepimiz saldırsak iyi olacak. 13 tane avcı dedik de bunlar parçalamasın bizi. Şöyle atalım. Of. Bunlar parçalıyor bizi. Dayı siz hiç mi iş yapamıyorsunuz ya? İyi birkaç tane öldürüyorlar galiba ama.
Hadi. İyi, ben de öldürdüm birkaç tane. Okçuluğu çözdüm en azından artık. Okçuları iyi kullan şey yaparım. Okçuluğu iyi yapıyorum. Dayı bunlar kaçıyor mu ya? Ya o kadar öldürdüğünüz kaçıyorsunuz mu şerefsizler? Gelin lan buraya. <laughs> Aha, öldürdüm ben. Kaçarken öldürdüm. Size ben burayı bırakır mıyım? Tabi at sürerken hala ok atma konusunda epey beceriksiz benim karakter. Ama çözeceğiz. Ha gayret. Ha gayret vuracağım. Bu da öldü. Puan veriyor mu acaba böyle adamlar kaçarken ama dur bari. Hadi. Ah, kaçamadı. Öldürdük. Ama Allah razı olsun. 13 tanesini öldürmüş, 4 tane de yaralım var. Adam kalmadı bende. İnşallah adam gibi para verir. 16 tane deri. Ah, 16 tane deri. Amanın. Amanın. Para sorunumu çözer bu ya benim baya baya. Tabii şehre kadar gidebilirsem bir kişiyle. Neyse şuradan asker alayım bari. İki asker alalım. Şimdi şuradan şehre kadar bir gidelim ya. Çakaden'de şurada 270'e satılıyor da dur bakalım yakında ne kadara satılıyor. Eyvah eyvah. Bu ne kanı gibi gidiyoruz ya. Buraya kadar gitsek bari sıkıntısız. Dayı ne yapıyorsun ya? İyi tamam, üstümüz şey de yani ne yapayım? Atacak bir şey yok yani üstümde. Bir dakika, eski görevler diyor ama aktif mi yani? Konuşalım dayıyla. İnşallah bugün varacağız. Şimdi görüyorsunuz ağırlık sınırını geçince ne olduğunu. Ağırlık sınırını bu kadar geçmemin sebebi de benim birliklerin ağzına tükürdüler. Ama buradan asker toplayalım bir daha, ne yapalım? Topla abi. Ticaret. Oo, deri burada pahalıya satılıyor. İyi. İyi.
Bu ne ya? He, tamam. 6 tanesi kalsın üstünde. Başka pahalıya satılan zeytin varmış. Zeytin de sat. Şimdi tahıl falan filan deri. Sat, 4 tane kalsın üstümüzde. 2000 dinar alıyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Ve ne alabiliriz alan parayla? Gümüş cevheri. İyi. Aa, hayır hayır. Alma. Yani neredeyse zaten yeşilden çıkmak üzereymiş. Makeb'e gidip bunlardan satmaya çalışacağım. Evet, kapasiteyi açtık da asker alacağım biraz. Askeri aldık zaten. Nereye alıyorum ben? Ham bölgesine git. Burada yoldaşlar çıkıyor. Partiye alınabilecek ama burada olmadığı için çıkmadı tabi. Şimdi üstümüz ne halde? Biraz yavaş gideceğiz ama Makeb'e doğru gitmek istiyorum şuraya veya yol üstünde nereye bulursak artık. Çünkü fiyatlar hızlı değişiyor. Yani 300 diye çıkıyorsun, gidiyorsun oraya 100'e satıyorsun falan. Fiyatlar hızlı değiştiği için nerede iyi fiyat bulursak orada satmaya bakıyoruz. Bu arada partide kimse seviye atlamadı mı ya? Eyvah eyvah. Gene acemilere döndük ama parayla iyi, paramız biraz var. Asker top. Imperial Infantry mi? Hepsini top. Al hepsini. Şimdi tamamladık mı? 20 askerimiz oldu mu? Oldu. Sadece dinar kaldı. Dinarı da şimdi tamamlıyorum. Dediğim gibi bu bölümde bitireceğim görevin birini, yeter artık. Yoruldum yani. <laughs> Bu şeyden, görevi taşımaktan. Çapulcular geziyor böyle. Dur, ne oluyor ya? Kendine iyi bak. Dermanına tüküreyim. Tamam. Bir Figaro, Figano'ya bir bakalım. Burada ne satabiliriz, ne alabiliriz?
Deri 154'ten gidiyor. Burada da kalanları satalım. 70'ten gidiyor. Biz kaçtan almıştık? 50'den falan aldık değil mi? Yağ ucuzdan gidiyor. 3-4 tane sattık. Şimdi değerden hemen bakalım. Bir tane tahıl aldım. 10 gün yetiyor. Yeter. Sonra da türden bakalım bir. Hemen ucuz bir şey var mı? Kadife. Bir tane 126. Al. Yani yeşil ne varsa çeşit çeşit. Kil. Çok var ama çok da ucuzmuş. Bira. 25. Dolduralım 400'e kadar. 304 altın alıyoruz. Bitti. 25 gün kazandık. Klanı yeniden kur güncellendi. Klanı yeniden kur görev tamamlandı. Ham bölgesine gitti. Rosia Divron. Bu dediğim gibi partiye davet edilebilecek kişilerden biri. İşe başlayalım. Birliğime senin 818. Ucuzsun, iyi. Ucuz iş gücüne her zaman açığız. Alta bastığınız zaman bu şekilde ekran değişiyor. Davet edilebilir kişiler de parlıyor. Veya etkileşime geçilebilecek diğer şeyler gibi. Çıkalım bir. Şimdi partimiz ne alemde? Gorgi, Svana, Rosie. 3 tane yoldaşımız oldu. Kaç tane yoldaşımız olabiliyor peki? 4 tane. Bir tane daha yoldaşımız olabilir ama hiçbirinin güzel bir özelliği yok. Biri taktik veriyor sadece, o kadar. Ama birinde hekimlik varmış. Ama bir klan seviyesi ünle atlıyor. Birlikler gayet dandik. Evet. Şimdi göreve bir bakalım ne oldu görev. Eski görevlerde kaldı. Tamam. Şimdi ticarete devam edelim. Üst temizleye temizleye. Burada Fikan'dan Maize'ye gidelim. Mize'ye gidelim. De böyle ha iyi, o kadar da kötü değil hızımız. 5.1. Dur. Hazır gitmiyorken şuradan bir at bakayım ya. Envantere at aldığın zaman daha hızlı gidersin yazıyor. Ama öyle mi? Bunu nereden alırız? Ağır yüklü deve eğer bunlar sadece koyun. Yok. At yok. Atı alan Üsküdar'ı geçmiş. Abo. Onira sana gidelim bakalım. İyi, en azından artık 1300 altınımız var. Zenginiz.
Zenginiz de şöyle açık yere çıkalım ya. Ormanda bitti, orman bitirdi bizi. Çapulcular 10, çapulcular 5. Saldırı. Şöyle önünü kesmeye çalışayım heh. Tamam. Tamam, sen Onira'ya kadar yolun var. Peşindeyim yani. Yetişirim. Onira'ya kadar yetişirim diye umuyorum. Hadi dayı, bitirdin beni ya. Nereye kaçıyorsun daha ya? Üf. Yakalandın. Yakalandın. Teslim ol. Ya şimdi dediğim gibi bak, yakalıyoruz, ayrı pencere açılıyor. Teslim ol diyoruz, ayrı pencere açılıyor.
Bowman! Forward! Footmen, move!
Ondan sonra bir daha savaşa giriyoruz, ayrı pencere açılıyor. Yani 3 tane pencerenin bir pencerede halledilmesi lazımdı bunun.
Infantry!
Bakalım. Halledilir diye umuyoruz.
Move!
Şunları güzel bir peynir yapalım. Delikli peynir. Şu atı yavaşlatalım biraz. Of, kafaya. Bir tane daha kafaya. Yok, vurmadı. Kafaya vurdu. Böyle okla, yani normalde yakın dövüş silahına girsem ben bunu öldüremem. Yalnız bunlar kafalarım büyük. Çoğu kafaya vuruyor. <laughs> Öldün. Hop. Birçoğunu ben öldürdüm. Okçuluk seviyesini arttırmamız gayet işe yarıyor. Daha bu başlangıç oku bir de yani birazcık geliştirsek okumuzu. Kaç kişi öldürmüşüz? 6 kişi ben öldürmüşüm. Bir diğerleri de bir şeyler öldürüyor. Esir almak yok, en azından yağmacıları esir almak. Leather shoes. Alalım hepsini. Yerimiz var. Onira'ya mı gideceğiz? Onira'ya hangisine daha yakınız? Buraya daha yakınız. Bunlar kırmızı gösteriyor ama ne bunlar? Menzilli diyor.
Sığınak. Şu altılıya bir dalalım bakalım. Menzilli diyor ama menzili nasıl acaba? İkisi beraber mi girdi? Evet. Bunlar okçu ya. Bakalım, bindik bir alamet. Sayı üstünlüğümüz var da kalite üstünlüğümüz olduğunu hiç sanmıyorum. Şu mesafeyi aşmam lazım gelene kadar. Bunlar okçu, beni mahvederler suyun içindeyken. Gene az önceki gibi atla etraflarında dolaşıp öldürmeye çalışacağım. Bunlar beni öldürmezse tabii. Çüş. Atı parçaladı lan. Adamlar parçaladı beni. Bizimkiler ne yaptı? Ayvayı yedik galiba. Anladığım kadarıyla. Aa, kaçıyorlar mı? İyi, ben canlarını azaltmıştım, siz bitirin. Kazandık galiba. Ben kazandım. Bravo. Evet. İmparatorluk acemi askerleri öldürmüş hep. De yani mahvoldum yani. 10 kişi öldü gene. 2 tane okçu yaptık da yani yaptığımız okçu da ölüyor. Neyse, şunlar para eder gibime geliyor tutsak olarak. Yani adamlar. Oo, bayağı bir şey çıktı. Uzun yay. Hızı biraz az, delicisi iyi, isabeti daha iyi. Al abi. Dur. Aldık uzun yay. Bir şey var ama. Şu kafa işareti ne acaba? At üstünde kullanılamaz mı? Umarım değildir. Şundan alalım. 20 tane ama delici veriyor. Başka ne var burada güzel? Baş zırhı. Al. Eldiven. Bereket versin. Oo, daha iyi eldiven. Bereket versin. Şimdi kapasiteyi anasını ağlattık. Kapasite kalmadı. Yine Allah'tan yakında şehir var. Ben ne yapayım yani? Şuradan da biraz asker alayım.
Yani adamlar her seferinde parçalıyor bütün adamları. Asker topla. Al hepsini. İyi, bunlarda para eden bir şeyler var. Birazcık da hızlandık. Arada kaydediyorum, ondan donuyor. Burayı toplamışız zaten. Ticaret. Şu uzun yay, kısa yay kalsın ya, o işaretin ne olduğundan emin değilim. At üstünde kullanılmıyorsa sıkıntı yani benim için. Oklar sat ama. Üzüm bira 25 almıştık. Burada 34. Zeytin pahalı. Et pahalı. Şarap normal. Yağ normal. Kadife normal fiyat. Al. 2 tane yeter al. Diğer zımbırtıları da satalım. Arada kadifeyi de giydirdik galiba. Neyse satalım. Bir şey olmaz. Hala 400. Ne var ya bende bu kadar? Bira mı var? Bira var, çömlek var. Da buraya da satmak istemiyorum. Aha. At var. Çöl atı, katır. Bunlardan mı bahsediyoruz acaba? Can 100 tür at. Çöl atı benimkinden hayli hayli yüksek yani. Tek canı birazcık düşük. Hızı iyi. Çarpma hasarı iyi. Bir tane atımızı güzelleştirelim. Yük beygiri. Bir tane de normal at atımız olsun. Bakalım hızımız nasıl değişecek. Şuradan bakabiliriz aslında. Yok, burada fark edilmiyor. Tutsaklar eksi 25. Atlı uşaklar, süvari, üs. 22 ödenecekti ama bayağı bir şey aldık yani. Ham bölgesine git. Esirler bu arada partiye katılabiliyor ama esirin seviyesi yükseldikçe zorlaşıyor tabii. Bu 60 altında esirden aldık. Şurada bir kişi varmış. Partimize katılabilecek. Konuşalım. İnsafsız değilse katarız. 985. Ay canım çok tatlısın sen. Gel ya. Senle 4 oldu şimdi. 4 tane ölmeyen yoldaş var. Yani savaşta yaralanıyorlar da en azından ölmüyorlar. Şimdi şarapçı görevi var. Ha, fahiş fiyat. Anlaşıldı. Evet.
Ha gayret. Adını öğren. Ya adını niye soruyorsam. Yardıma ihtiyacım var. 5 tane demir cevheri. 615'e alıyormuş. 5 tane demir cevheri getireceğim sana söz. Borcum olsun. Bir de Kızılgöz şarapçı. Bunda da Danios'ta çalıntı malları kaçırma. Almayacağım bunu. Han bölgesine git ticaret. Burada cemir nereden çıktı ya? Demir cevheri kaç para? Çünkü belki ucuza buradan da tamamlanabilir. Demir cevheri. 3 tanesi 95. Şimdi nereden ucuza alabilirim? Obor ve Poros'ta ucuza satıyorlarmış. Oralara gidelim, ucuza alalım. Bulabilirsek. Şimdi 3. bölümü de burada bitirelim. Aa, bayağıdır beceri vermiyormuşuz. Bak becerileri verelim önce. Okçu. Binici sen çok önemlisin. Okçu sen daha önemlisin. Atribüt ne ya? He, şunlara veriyoruz. Atribüt. Neye verelim? Cazibe, liderlik, ticaret. Sosyalliğe verelim. 4 olduk sosyallik. Ama ne katıyor acaba öyle? Daha mı hızlı gider ilerliyoruz? Şu an gördüğüm verebileceğimiz puan yok. Klan görevini bitirdik. Şu an artık ticarete başladık. Yani para kazanma yöntemi için güzel ticaret, görev yap gittiğin yerlerde. Yeni yayı deneriz. Şöyle beygirler, atlar matlar aldık ki taşıma kapasitemiz yükselsin epey. Yedek binekler 20, sürü hayvanıyla 200 yükseliyor. Çok güzel. Yani böyle böyle ancak taşıyabileceğiz gibi duruyor. Hızımız da hız ne kadar? Süvari 0.15. Süvari var mı bizde ya? Süvari bizde yok ki. He, o zaman bir tane at 0.15 veriyormuş. Buradan anladığımız kadarıyla. Bir sonraki bölümde daha adam akıllı bir ordu kurmaya çalışacağım artık parayla. Görüşmek üzere. Esen kalın.